Evet değerli arı severler. Bugün arılarımızı kontrole geldik. Bayramda 3 gün bir kontrol yapmadık. Şöyle yaklaşalım. Şimdi gelişmekte olan bir arımız bu. 2, 4, 6, 8 çıta bir arı. Yani artık kıştan çıktı. Yavrular çıktıkça ilerliyor. 3 gün önce buna kabarmış petek vermiştik. Ama bugün baktığımızda dalak örmüş. Sebebi artık hızlı bir şekilde nektar geliyor ve arı hızlı ilerliyor. Şimdi bazen arkadaşlar soruyor. Arıyı hızlı geliştirmek için ne yapmamız gerekiyor? Şimdi geçen yıldan elimizde süzülmüş böyle temiz peteklerimiz varken şimdi buna uygulayacağımız olay. Bir tane şöyle 8 numarayı 9 numara yapıyoruz. Kabarmış, temiz peteğimizi buraya giriyoruz. Çünkü arı güçlü. Arı güçlü olduğu için direktmen ana arı zaten kabarmış. Hazır elimizde bu şekilde çıta varsa koyuyoruz. Direktmen buna yavru atacaktır. Şimdi artık baharın bir besleme yapmıştık. Artık yemliğimizi alıyoruz. Şimdi bu 9 çıta oldu. Tekrar bir de 2 numaraya. Daha önceki arı geliştikçe videolarımdan bakabilirsiniz. Şimdi arı bakın zaten bal stoğu çok fazla arının. Şöyle 2 numarayı açıyoruz. Buraya da bir tane geçen yıldan kalma zaten kabarmış. Arı bunu kabartmak için uğraşmayacak. Direktmen temizleyip direkt yavru atacak. Şimdi bu şekilde yaparsanız hem arınızın oğula gitmesini engellersiniz hem de arınızı daha hızlı bir şekilde geliştirirsiniz. Elimizde kabarmış petek olmasaydı ne yapacaktık? Kabarmış petek olmasaydı ham girecektik. Artık havalar ısındığı için ham mumu bile çok rahat arımız kabartabilir. Şimdi artık buna yaklaşık bir hafta sonra kat atacağız. Hepinize iyi günler dilerim. Hayırlı sezonlar dilerim. Kolay gelsin.